Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağı bir zaman yoktur PUBG Mobile oynadığım için. Metin 2'ye fazla kafayı yoramıyordum. Videoda yapmıyordum yani. Ama şu an PUBG Mobile hilelerden dolayı bıraktığım için dünya genelinde 2400. sıradaydım. Fakat PUBG Mobile hileler yüzünden bıraktım yani. Fatih kademesinde. Arkadaşlar öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi gelelim neyse asıl meselemize. Metin Şah'ta biz nasıl sağlam olabiliriz veya toplu VC'de bir birle neler yapabiliriz? Onu öğreteceğim şimdi arkadaşlar. Bu söyleyeceklerim yüzüklüler için. Hani yüzüklü bir insan nasıl benim attığım damage'ye ulaşabilir veya damage yememek için neler yapabilir? Şimdi arkadaşlar eğer sizde 28 tam veya 27 veya 26 tam olmasa da olur, yarı güç bir yer varsa rakibe 20k atma imkanınız vardır. Öncelikle onu açıklayayım. Şimdi rakibe nasıl 20k atılır? Arkadaşlar eğer zihinselseniz rakibe 20k atmak için 26 bec veya 28 ortalama bir becde yüzüklü birisine 20k atmanın bir imkanı yoktur zehirle. Arkadaşlar öncelikle onu söyleyeyim. Yani 28 tam 2 şaman artısıyla vurabileceğiniz grupla beraber en yüksek damage 17K'dır. 18'i bulmaz. 28 tam zehirle artı pusatla 3 yüzükle. 3 yüzükle rakibe en fazla vuracağınız 17K'dır. O yüzden rakip mesela 3-4 kişi savaşıyorsunuz. Sizden birisi şaman olması lazım. Yanınızdaki birinin farklı bir karakter olması lazım. İyi vuran bir karakter mesela şaman gibi, bilmem ne, ninja gibi. Rakip onun kalkanını taktığı anda siz zihinsel bir çarla rakip şaman kalkanı taktığı an 26 veya 28 ortalama bir zehirle 20K üstü damage atabilirsiniz yüzüklü arkadaşlar. Onu söyleyeyim önceden. Bu zihinselle ilgili yorumumdu. Ninja'da Ninja elinde 28 varsa 3 yüzük artı grup varsa rakibin hangi kalkan taktığı önemsiz. En az vuracağı damage 18'dir. Bu dereceyle beraber 21-22K'ya çıkabilir. Bu engellenemez. Bak falan değil zaten. Ninja onu suikastla vurabilir kamu şeklinde. Yani 26 bec çakram alırsanız yine aynı şekilde 3 yüzük artı pusat grupla rakip kalkan taksa en az yiyeceği 16'dır. Yine başka bir kalkan taktığı anda yine 23-24K'ya çıkabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden damage için ben zihinsel ve ninja çallarını öneriyorum. Yani toplu için arkadaşlar. Peki bundan korunmak için ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar baktığınız rakipte sizde 3 yüzük var. Rakipte de sağlam vuran bir tane çar var. Mesela nedir o? Zihinsel veya ninja size damage atabilecek, size tek atabilecek iki çar, birisi zihinseldir, biri ninjadır. Ona göre bir kalkan takacaksınız arkadaşlar. Mesela rakip ninja şamansa ninjayı takacaksınız mecburen. Şamanı takmayacaksınız. Ayrıca yanınızda iyi bir arkadaşınız olması lazım. Mesela şöyle bir şey. Hedef alıp birini kestiğinizde hedef alıp direkt onu indirmeniz lazım. Toplu bir VC'de. Yani en iyi savaşmanın yolu budur. İyi bir ekiptir her zaman, onu söyleyeyim arkadaşlar. İyi bir arkadaşlık bulmaktır.
Onun haricinde yüzüksüz yapabileceğiniz, hani söyleyebileceğim, hani gruptan STR alıp eğer eliniz sağlamsa yine damage yersiniz ama en azından damage vurmuş olursunuz yani arkadaşlar. Hani yoksa damage engellenemez, 300'ün varsa sen 300'lüklü birisi de zaten eşit olamazsın. Hani karşı koyamazsın. Onun için ben Ninja'yı öneririm. Çünkü Ninja kamuflajda olduğu için sizi göremeyecekler. Hani rakip yüzük olsa bile sizi göremediği an siz onlara önden hani davranıp önden hamle atıp yani suikast atıp onun canını yere indirebilir veya hani azaltabilirsiniz. O yüzden ben yüzüksüzlere hani iyi elleri varsa Ninja, yine Şaman gibi çalları öneriyorum. Yani zihinsel fazla vurmuyor çünkü yüz olmadığı zamanlar. Ninja veya Şaman'ı öneririm ben. Arkadaşlar ondan sonra bir birlere gelelim. Hani Helsing bir birde nasıl buralara geldi, işte bilmem Baytar Sanal bir birde neden iyiydi, 8 mile bir birde neden iyiydi. Onların hepsi normalde şöyle bir şey arkadaşlar. Biz hepimiz yani hiçbirimiz ölümsüz değiliz. Hepimiz yenilebiliriz. Sadece oyun bilgisi, yani PUBG Mobile'de oyun bilgisi vardı. Nasıl diye sorarsanız biraz da sahtekarlığa giriyor. Yani sahtekarlığa derken şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi eşit VC'de zihinselde kesilmeyecek kimse yoktur. İşte nasıl kesilmez? HP üretim patch vardır. Yüzüğü vardır. Bilmem neyi vardır onlarla ilgili. Şimdi bizim genel olarak tüm CV'nin bir tane taktiği var. Öncelikle onu söyleyeyim. 98 level VC gel diyoruz. Örneğin HP HP Char'la. HP HP Char'la VC'ye gel diyoruz. HP HP Char'la rakip yani yeni, biz rakibe VC'ye gel diyoruz ama bizim açtığımız char HP HP Char oluyor. Bunun nedenini size şöyle açıklayayım arkadaşlar. HP HP Char'la geliyoruz, yarı yüzünü aktif ettiğimizde biz HP STR olarak gözüküyoruz. Peki diyeceksiniz ki rakip bizim zehirimizden bizim yüzük olduğumuzu anlar. Şöyle bir şey yapacaksınız o zaman. Altın bileziği taktığınızda zehriniz azalır ve rakip sizin izin olduğunuzu kanıtlayamaz. Yüzünüz olduğu halde yani bunu kanıtlayamaz rakibiniz. Onu açıklayayım arkadaşlar. Peki işte Alpemix falan filan olaylarına girersek arkadaşlar. Benim yine çok öğrencime öğrettiğim bir şey vardı. O zaman hani paranız varsa tabi bir hesap açacaksınız. Alpemix vereceksiniz. Ardından kredi kartıyla, hani rakip Alpemix verdikten sonra kredi kartıyla alışveriş yaparsanız oyundan çıkmadan, hani çıkış yapmadan o karakterden yine siteden kredi kartından hep yükleyip yüzük alabilirsiniz. Rakibiniz burada uyanmayacaktır. Çünkü Alpemix'i zaten vermişsiniz. Onu önlemek için de arkadaşlar genelde Alpemix verdikten sonra eğer ölürseniz ikinci elde de Alpemix isteyin. Bakmaya çalışın yani. Hani sonradan pişman olacağınıza başta 1-0'da isteyin ki adam setten sonra ben niye vereyim demesin arkadaşlar. Kestim niye verin demesin. Onu da öyle engelleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Yoksa bir birde yenilmeyecek kimse yoktur. Sadece biraz oyun bilgisi farkı vardır ama gerçekten sağlam oyuncular var yani. Sadece rakip yüzüklü olduğu için kaybediyorlar. Ve yayın yapmadıkları için bunu dile getiremiyorlar arkadaşlar. Ben onların da iç sesi olayım. Başka merak ettiğiniz sorular varsa söyleyin, ben elimden geldiğince yardım edeyim arkadaşlar.